Euro Truck Simulator ikiden herkese selamlar. Bugün Euro Truck Simulator ikinin yeni serimizin ilk bölümüne başlıyoruz. Hepiniz yeni seriye hoş geldiniz. Bir süre bu şekilde Euro Truck Simulator ikide yeni bir seri yapacağız. Bu şekilde ilerleyecek. Logitech, Logitech G yirmi dokuz ile yeni serimiz başlıyor. Hepiniz yeni seriye hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün İtalya'dayız arkadaşlar. İtalya'da yükümüz ne? Yolumuz ne kadar? Hemen göstereyim. Burada Taranto'dayız. Taranto'dan Napoli'ye gidiyoruz. Yükümüz de İ B C konteyner tankı, tankı. Yani boş kutuları taşıyoruz. Şöyle İtalya'nın güzel manzaralarında sizlerle birlikte tatlı bir yolculuk yapacağız. Taranto'dan Napoli'ye doğru yola çıkalım. Haydi bismillah. Aracımız yeni Volvo iki bin yirmi iki. Bu havalı korna. Şöyle camımızı indirelim. El freni, vites ayarladık. Taranto'dan Napoli'ye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Haydi bismillah.
Sola dön. Sağa dönmeye hazırlan. Sağa dön. Sola dönmeye hazırlan. Sola dön.
Yolumuz ne kadar bir bakalım. Yolumuz dört saat. Napoli'ye doğru yola çıktık.
En son canlı yayında İtalya'ya kadar gelmiştim. Şimdi oradan video serimiz aynı profilde hem canlı yayın serisi hem video serisi olmaya devam edecek. Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sesim o yüzden değişik geliyor. Kusura bakmayın. Biraz üşütmüşüm.
Sağ çıkışı kullanın.
Güzel İtalyan mimarisinde güzel güzel bu yollara gideceğiz yavaş yavaş sizlerle.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Napoli'ye doğru gidiyoruz.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Sağ tarafımızda dinlenme alanı var. Ben burada dinlendim az önce. Geceydi çünkü. Sabah olmasını bekledim. Ondan sonra yola çıktık. Gişelerden geçeceğiz. Otobanda yavaş yavaş hızlanacağız. Elimden geldiğince kesmemeye çalışacağım. Hani etrafı görün, manzaraları görün diye. Kesmemiz gereken bir yer olursa zaten onu alırız.
Şöyle otopilota verelim. Orada ayağımız biraz dinlenmiş olur. İtalya D L C'sinde yollar, dağ yolları vesaire çok muazzam. Şu an düz otobandayız ama İtalya'da çok güzel yollar var. Bütün şehirleri ayrı ayrı güzel. Şu an düz otobanda gidiyoruz ama dediğim gibi otobanlar öyle güzel. Akdeniz iklimi. Zaten hani her, hemen hemen her hafta düzenli yayın yapıyoruz ama dediğim gibi özellikle bu şeyde yani dört K video olsun diye, yani Full H D, Ultra H D izleyin diye özellikle böyle bir seri yapmaya karar verdim. Videoda daha net çıkıyor her şey. O yüzden böyle bir seri yapmaya karar verdim. Şansımıza da düz otoban geldi. Ya illa ki ileride dağ yolu vesaire çıkar. Bütün yol böyle bitmez. Kredimizi kesti. Ya, bankaya borcumuz çok. Hakikaten bu yol böyle dümdüz değildir ya. Yani full böyle değildir. Bu çok sıkıcı bir yol türü. Ama böyle her şehrin ayrı ayrı bir videosu gelecek. Yani bütün haritayı dolaşırken sizlerle de bunu video serisi halinde yapacağız. Hem canlı yayın hem video serisi olacak. Bütün haritayı sizlerle birlikte dolaşacağım.
Farming Simulator yirmi beşin çıkmasına üç ay var. üç aylık süreçte E T S gelecek. Zaten F S yirmi beş çıktıktan sonra bile yine E T S gelecek artık. Çünkü artık Logitech G yirmi dokuzda çok güzel yollara gideceğiz. Yani direksiyon şöyle, hani klavyenin zaten bir yere kadar şeyi ama direksiyon seti olduğu zaman olay çok farklı oluyor. Hani saatlerce oynayabiliyorsunuz. Şu otobandaki yollardaki yazılar bile İtalya D L C'sini farklı kılıyor. Yani her D L C güzel, harita D L C'si anlamında söylüyorum ama bu daha bir farklı yani. Ya bütün yolun düz olması gerçekten benim şanssızlığım falan herhalde. Serinin ilk videosunda bayağı dümdüz otobanda geldik ya, bu yol ne kadar? yüz yirmi altı kilometre var. Bu yol dümdüz mü ya? Neyse. Yapacak bir şey yok.
Ya şaka gibi ama yol dümdüz. Yani bizim şanssızlığımız mıdır nedir? Bayağı dümdüz yani otobanda gidiyoruz, hiçbir şey yok. Ama normalde çok güzel de İtalya diye yol değişik gerçekten. Böyle dümdüz otoban. Çok yakın değil, çok uzak da değil Napoli. Gerçekten kötü şans mıdır nedir? Ya bir dağ yoluna, bir dağ yolu havası var şuradan itibaren ama bakalım şans, kader, kısmet. Bir köprüden geçiyoruz bakalım ama. Ya baba efsane sarıyor ya şu an. Ama geldik gibi ya şey. Bayağı dümdüz otobana geldik. Buradan sonra mesela dağ yolu gibi ama gene de dümdüz otobanda gelmiş olduk ya. Buralar falan manzaralar değişti şu an ama Napoli düz diyor. doksana kilitledik geldik resmen. Şansımıza bu yol düz ya. Şansımıza bu yol düz maalesef. Hadi şunu da geçersek tamam.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bayağı dümdüz geldik ya Napoli'ye. Şaka gibi.
Sağ çıkışı kullanın.
Dümdüz getirdi bizi.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Neyse artık. Şansa kadere. Yani böyle değişik bir sefer videosu oldu. Dümdüz geldik ama yapacak bir şey yok. Güzel manzaraların bulunduğu yollar illaki var. Dediğim gibi her şehirden bir sefer videosu gelecek.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Napoli bir liman şehri bildiğim kadarıyla.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Şirkete geldik.
Yolculuğumuz sona erdi.
Yükümüzü teslim edeceğiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.